Buyurun ustam. Merhaba, hoş geldiniz.
Nedir bunlar?
Yöresel kahve.
Ne kadar bunlar?
Hayırlı olsun.
Bunlar ne kadar?
Hangisi? 40 lira onlar. Kanaviçe el işi.
Bir dakika ben bunu durdurayım ha.
Siz neredeyseniz, Şanlıurfalılar neredeyse biz de oradayız. Siz neredeyseniz orası güzel. Orası farklı, orası heyecanlı. Dün akşam Ankara'daydım. Orası da ayrı bir güzeldi. Ondan önce İstanbul'daydık. İstanbul'da bir farklıydı. Her yere güzellik katıyoruz Şanlıurfa olarak. Kültürümüzü götürüyoruz. Gastronomimizi götürüyoruz. Hoşgörümüzü götürüyoruz. Ve en önemlisi bulunduğumuz şehre sevgimizi götürüyoruz. Onlarla kaynaşıyoruz. Değerlerimizi, kültürlerimizi hem onlara aktarıyoruz hem de gelecek nesillere aktarıyoruz. Urfa 12 bin yıllık bir şehir. Her şeyin kaynağı, merkezi, ilk çıkış noktasıdır Urfa. İnsanlığın ata toprağıdır Şanlıurfa. Medeniyetler kurmuştur, medeniyetlerin geçiş noktasıdır Şanlıurfa. Şanlıurfa peygamberler şehridir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şehridir. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şehridir. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın şehridir. Bu şehirde bu peygamberlerden insanlara gelen bir sevgi var, sabır var, hoşgörü var. Binlerce yıldır yaşıyor. Kitapların anlatamadığı şeyi Şanlıurfa iki tane insanıyla anlatır. Hoşgörüyü görmek isterseniz gelin orada görün. Sevgiyi görmek isterseniz gelin görün. Komşuyu görmek isterseniz gelin komşuluğu görün. Gecenin bir vaktinde kapınız çalınır. Acaba kim geldi bu saatte dersiniz. Bir bakarsınız ki yeşillikler içerisinde çiğ köfte geldi. Var mı başka bir şehirde bu? Allah'ın izniyle bu Şanlıurfa'da var. İşte Şanlıurfa böylelikle bir sevgi şehri. Komşu komşuyu böyle sever. İkramla seviyor, yakınlıkla seviyor. Şimdi arkadaşlarımız burada Gaziantep'teyiz. Biz Gaziantep'te olduğumuz süre içerisinde efendim hem Urfalıyız hem de Gaziantep'liyiz. Buradaki karşılama için, sizlerin katılımı için ve bu sevgi seli için her birinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böyle güzel prens ve prenseslerle gelinmiş. Allah hepsini korusun, sizleri de korusun, muhafaza etsin. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ben önce başkanıma çok teşekkür ediyorum. Adam gibi adam. Komşu hakkı var. Ben hep söylüyorum, biz Fırat'ın Dicle'nin çocuklarıyız. Hepimiz Fırat'ın Dicle'nin çocuklarıyız. Vekilim burada. Başkanın bütün ekibiyle 3 gündür burada. Ve hep birlikte bir hemşerilerle birlikte bir çalışma başlatıyoruz. Başkanıma, bunu sağlayan bütün herkese teşekkür ediyorum. İl başkanımız burada. Hep birlikte buradayız. Biz birlikte Gaziantep'iz, biz birlikte Şanlıurfa'yız, biz birlikte güzeliz. Biz birlikte kardeş şehiriz.
Kardeş
Evet.
Ne kadar yaparım.
Bugün biz Gaziantep'teyiz. Fatma Başkanımızın misafiriyiz ama hepimiz burada ev sahibiyiz. Fatma Başkanımız gerçekten başarısı Türkiye'de değil dünyada kanıtlanmış bir başkanımız. Siyasi hayatı ve tecrübesi çok önemli. Şimdi biz Şanlıurfa ve Gaziantep ve diğer illerle Fatma Başkanımızla birlikte bir bölgesel kalkınma çalışması, turizm işbirliği çalışmasını yürüteceğiz. Bugün Büyükşehir Belediyesi ve konfederasyonumuz olarak buradayız. Ama her zaman gönlümüz burada, yüreğimiz burada. Biz zaman zaman da beraber çalışmalarımız oluyor. Kendisine teşekkür ediyoruz Fatma Başkanımıza. İnşallah çok güzel şeyler beraber yapacağız.
Şimdi Go Gaziantep demiyoruz. Go Şanlıurfa demiyoruz. Go Fırat diyoruz. Herkesi Fırat'a getiriyoruz.
Bölgesel kalkınma.
Aynen, aynen. Herkes Fırat'ın güzelliğini görecek, oradaki balığın tadına bakacak, oradaki kültürünü görecek, oradaki muhteşem güzellikten ekonomi 50 milyon kişiyi oraya getirdiğimizde bölgenin bütün kalkınmasını başkanımızla sağlamış olacağız. Vekilimize çok teşekkür ediyoruz.
Bugün bunun startı verilmiş oluyor mu artık Sayın Başkanım?
Evet, evet, aynen öyle.
Daha önce startını verdik. <laughs>
Onu söyleyeyim.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım töküldü toplayamadım. Liralarım töküldü toplayamadım. O yaran mektubu yazdım yollayamadım. O yaran mektubu yazdım yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar.
Urfa Büyükşehir Belediyesi
Annem mal giymiş ben karalı. O yar olsun le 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 le.
lahmacun hakkında diyebilirsiniz. Böyle başlayabilirsiniz.
Bir Gaziantep'li olarak evet Urfa lahmacunu denedim ama isot ayrı bir lezzet vermiş. Hiç bizim Antep lahmacundan hiçbir farkı yok. Çok çok güzel, ellerinize sağlık. Hemen hemen çok yakın yani Antep lahmacunu.
Lahmacunuz güzel. Bizimkinden bir isotu farklı. Tek bir değişiklik hissettim. Bizimki sarımsaklı, bu soğanlı olduğu için böyle bir fark vardı. Onun tadımını alabildim ama güzel yani.
Evet, alalım, uzatalım. Devam sıkmaya, bir daha sık bakalım.
Evet, şimdi Urfa lezzeti olan gerçek Şanlıurfa marul da alsak iyi olur çünkü
Sıkmaya devam etsene.
Ben mi?
Yok abi.
Evet.
Bir Gaziantep'li olarak çiğ köfteniz mükemmel. Elinize sağlık, afiyet olsun.
Malatyalıyım. 33 senedir Gaziantep'te yaşıyorum. Urfa'nın çiğ köftesini oldu bitti severim. Buraya gelmeniz de bir ayrıcalık katmış, tadına tat katmış. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bir Gaziantep'li olarak hizmet edenlerden ve emek verenlerden Allah razı olsun. Zaten hemen hemen bizim örf ve geleneklerimize göre yapılmış bir köfte. Hemen hemen beraber Gaziantep'le Urfa birbirine iç içe geçmiş. Onun için lezzetlerden de çok ciddi anlamda bir şey hissetmiyoruz. Çok güzeller. Tabii Urfa'nın köftesi daha farklı. Çünkü isotu, biberi çok güzel. Tabii baharatları da çok güzel. Onun için bir tık daha üstte diyebilirim.
Bu acı çiğ köftemiz gerçekten büyük bir keyifle yediler. Evet, elleriniz dert görmesin. Size de
Ciğeri. Urfa'nın meşhur ciğeri. Özellikle her zaman gittiğimde yediğim
için ayrıca ikramımız olacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlatılan o bu standın orada bölümüne bekliyoruz.
Öyle yapacağız.
Ve yaklaşık yarım saat sonra da bu alanda fıstık yeme yarışmamız olacak efendim.
Herkes ekmeğini alacak.
Mehmet Koray.
Tadına bakıyoruz.